Bunu kimse istemiyor. Kim ister böyle bir topluluk? Fikrini açıkça beyan eden, haktan başka davası olmayan, apaçık konuşan, meselelerini gündeme getiren, davasının peşinde koşan bir kitleyi kim ister? İstedikleri kitle şu: mübarek Kur'an'ın tarifiyle hayvan sürüsü gibi bir kitle istiyorlar. Otur deyince otursun, kalk deyince kalksın, fikir beyan etmesin, emirlere itaat etsin. Öyle bir kitle, şahsiyetsiz. Kur'an'ın inşa ettiği insan bu değil. Başardılar bunu. Onun için mübarek Kur'an'la aramıza duvarlar ördüler. Sen onu anlayamazsın, o sana bir şey söylemez dediler. Halbuki biz mübarek Kur'an'ı anlarız. Biz mübarek Kur'an'ı anlamak mecburiyetindeyiz. Mübarek Kur'an'ı anlamak farzdır. Başka yolu yoktur. Peki ya biz mübarek Kur'an'ı anladığımızda ne oluyor? Her şey birdenbire değişmeye başlıyor. Bugün anlayamadığımız, farkına varamadığımız birçok meselenin arka perdesinde nelerin yattığını görmeye başlıyoruz. Bakın, mübarek Zuhruf suresinde 54. ayette Allah Celle Celaluhu bize Firavun'u anlatırken çok ilginç bir şey söyler. Ayetin sonundaki cümle şöyledir, sona doğru bağlarken: Bismillah, festeheffe kavmehu, kavmini aptallaştırdı diyor Allah Celle Celaluhu. Kavmini aptal, hafif, içi boş insanlar haline getirdi. Kim? Firavun. Ne kullandı? Silah gücü mü kullandı? Firavun'un kullandığı güçler neydi? Silah mıydı? Ordu muydu? Polis miydi? İşkence miydi? Ekonomik baskı mıydı? Hayır. Firavun'un emrinde çalışan, onun en yakınındaki adamlar sihirbazlardı. Halkın gözünü boyuyorlardı. Onlara yalanlar söylüyorlardı. Kafalarını karıştırıyorlardı. Var olanı yok, yok olanı varmış gibi gösteriyorlardı. İnsanlar da ağızları bir karış açık onları seyrediyorlardı. Firavun'un halkını aptallaştırması böyleydi. Peki bu ayet-i kerime bugün için bize bir şey söylemiyor mu? Türkiye'de ilk kurulan televizyon kanalının adı neydi? Hatırlayan var mı?
Hayır. Star değil. Magic Box. Magic Box ne demek? Sihir kutusu demek. Sihir kutusu. Bakın bugün televizyonlar seyrediyorsunuz inşallah. Reklamlarda neler söylüyorlar bize. 2012 filmi geldi mi buraya? Gittiniz mi 2012 filmi? He, gelmedi mi? Git, geldi diyor biri. Biri gelmedi diyor, biri geldi. Geldi geldi. Kim gitti 2012'ye? Ne diyor 2012 filmini tanıtırken?
Böyle muhteşem müzikler eşliğinde babayani bir erkek sesi ne diyor? Mayalar bizi uyarmıştı. Onlara inanmalıydık.
Ne?
Mayalar bizi uyarmıştı. Onlara inanmalıydık.
Allahu Ekber. Yarın huzur-u ilahiye çıkacağız. Ne olacak orada? Şöyle mi diyeceğiz?
Allah bizi uyarmıştı. Ona inanmalıydık.
Kafamızı nasıl allak bullak ediyor? Ulan mayalar bizi uyarıyor diye televizyon programlarında günlerce konuşuyor adamlar. Allah'ın kitabını konuşan yok. Öbürü de diyor ki
Ya şehrin kurallarına uyarsın ya da kuralları sen koyarsın.
Nasıl ya? Kuralları değiştirirsin demiyor. Kuralları sen koyarsın diyor. Kafana göre takılırsın yani diyor. Bir başkası ne diyor? Gene aynı muhteşem şey içinde.
Gördükleriniz gerçek.
Televizyon reklamı yapıyor herif. LCD televizyonda.
Gördükleriniz gerçek diyor.
Nasıl ya? Televizyonda nasıl gerçeği görebilirim? Kaç tane filtreden geçiyor bana gösterdiğin şey? Hangi kamera hangi açıdan gösteriyor neyin ne olduğunu? Biz belki yemiyoruz ama bizden sonraki kuşaklar televizyonda onlara gösterilen her şeye
gördükleriniz gerçek.
Buna inanacaklar. İnanma oğlum yalan dediğimiz zaman hayır baba
gördüklerimiz gerçek
diyecekler bize. Firavun bizi aptallaştırıyor. Serseme çeviriyor. Tam bir meseleyi öğreneceğiz. Tam Gazze'deki kardeşlerimizin başına ne geliyor? Orada ne oluyor? Onu tam anlayacağız. Ding, reklamlar. Tam heyecana geldik mi? Hop orada çikolatalar, pastalar. Bir damla damlatıyorsun. Trink, birdenbire leke çıkıyor. Ulan hiç böyle bir şey olabilir mi? Nerede var bu? Ben denedim olmuyor. Bir mutfaklar 455 metrekare mutfak. Kadın da diyor ki çocuğuna, oh oh aferin oğlum, kirlen kirlen. Kirlenmek güzeldir. Pis ol.
Ondan sonra biz unuttuk. Hele bakıyoruz. Gazze gitti birdenbire zihinlerimizden kayboldu. Hemen arkasından şarkı türkü. Ondan sonra Gazze kervanı. Nerede kalmıştık? O arada çay yaptık, bir şeyler yaptık. Paramparça ettiler zihnimizi. Akıllarımız uçtu bir yerlere. Allah Celle Celaluhu anlatıyor mübarek Kur'an'da 1400 sene öncesinden, diyor ki Firavun sihirbazlar kullanıyor. Halkını aptallaştırıyor. Çünkü onlar fasık kaymış bir kavimdi. Fıska düşmüş bir kavimdi diye izah veriyor. Biz bu ayetleri okusak bu oyunlara gelir miyiz? Biz bu ayetleri okusak bunları yutar mıyız? Ama biz bu ayetleri sadece yüzünden okuyoruz. Ne söylediğini anlamıyoruz. İlk defa daha mübarek Kur'an'ı okumaya başlarken bir Amerikan filmi seyrediyorum. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili siyah beyaz bir film. Hani hep derler ya, herkesin ağzındadır o. Bak mübarek Kur'an ikra emriyle başlıyor. Hadi hepiniz üniversiteye gidin. İkra okumak demektir. He. Herkes okusun. Bak ne kadar önem veriyoruz eğitime biz, görüyorsunuz diye. Böyle bir şeyler söylüyor insanlar. Ben de diyorum ki bu kadar basit başlayamaz yani. Allah'ın Celle Celaluhu vahyi bu kadar basit. Hadi mektebe gidin, kitap okuyun ifadesiyle başlaması mümkün değil. Vahiy böyle başlamaz. Bunun başka bir deruni bir anlamı olması lazım diye düşünüyorum. Film seyrederken baktım ki havada hani it dalaşı derler ya, tayyareler harp ediyor havada. Tayyarenin içinde kamera, pilotun kulağında kulaklık var. Telsizle haberleşiyorlar. Hışırtı var. O zamanki telsizlerin kalitesi kötü tabii. Diye sesler çıkıyor. Pilotun kulağındaki telsizde şöyle bir ses var. Cümlenin sonu anlaşılıyor sadece. Şöyle. Do you read me? Do you read me? Gate'in bir İngilizcesi bunu anlamaya yeter. Tak dedim, durdurdum. Do you read me? Beni okuyor musun diyor adam. Nasıl ya? Sen buna mektup mu gönderdin ki okusun? Do you read me? Beni okuyor musun diyor telsiz kulaklığındaki adam. Do you hear me? Beni işitiyor musun demiyor. Çünkü adam hear'ıyor zaten, işitiyor zaten. İşittiğine Do you read me diye sorarken kastettiği şu. Beni anlıyor musun diyor. Anlıyor musun? Ne söylediğimi anlıyor musun? Okumak demek, anlamak demek.
Filmin devamında ne oldu merak ediyor musunuz? Do you read me dedi. Do you read me dedi. Pilot da tabii hışırtıdan ha dedi. Tam ha dediğinde havaya uçtu herif. Meğer telsizde konuşan adam ona diyormuş ki dikkat et, arkanda Japon tayyaresi var. Seni aldı vuracak, dikkat et diye uyarıyormuş onu. Hışırtıdan anlamadığı için, read etmediği için gerekeni yapamadı. Peki ya anlasaydı söyleneni ne olacaktı? İki ihtimal vardı. Birinci ihtimal. Ha öyle mi? Ne kadar iyi. Ding. Gene uçardı havaya herif. İkinci ihtimal. Söyleneni anladı, anladığının neticesi olan gerekeni yaptı. 40 derece yatırdı tayyareyi, çekti kenara, Japon'un bombası gümbürtüye gitti. Okumak ve anlamak yetmez. Okuyup anladığını hayata tatbik edeceksin. Biz öyle mi yapıyoruz? Rabbimiz de aynı şeyi söylüyor bize. Mübarek Kur'an'da diyor ki dikkat, arkanda Japon var diyor. Bombası birazdan ensende patlar. Eğer gereken tedbiri almazsan, gerekeni yapmazsan havaya uçarsın, molekülün bile kalmaz diyor. Burada uçmuşuz ne fayda, bir şey olmaz. Ya hiçbir şeyi değiştireceğimiz, değiştirme imkanına sahip olmadığımız yerde huzuru ilahide patlarsa o bomba ensemizde ne olacak? Okuyup anlamak, anladığımızı tatbik etmek mecburiyetindeyiz. Başka çaremiz yok. Bu mübarek Kur'an'a yapılabilecek en büyük kötülüktür. Onun ne söylediğini anlamamak, anlattığını hayata geçirmemek. Çünkü Rabbimiz öyle söylüyor. Siz insanlar için getirilmiş, insanlar için en hayırlı ümmetsiniz diyor. Hicretin 1431. yılında bizim kendimize bile hayrımız yok. İnsanlığa nasıl hayrımız olacak? Biz bunun hesabını nasıl vereceğiz? Yapacak bir tek şey var, çok kolay. Mübarek Kur'an'a gideceğiz. Mübarek Kur'an'la yaşamaya başlayacağız. Hayatımızın merkezinde o olacak. Rafta durmayacak. Yanımızda duracak. Aklımızda duracak. Gündelik konuşmamızın içinde yer alacak. Meselelere onun gösterdiği yoldan bakacağız. Bunu yapmamamız için hiçbir sebep yok. Mübarek Kur'an'ın çok sayıda meali tefsiri her yerde var.
Migros'ta bile satıyorlar. Benzin istasyonlarında bile satıyorlar. Kaçacak yerimiz kalmadı artık. Eskiden çok pahalıydı kitaplar, elle yazılıyordu, bulunamıyordu, millet okuyamıyordu. Şimdi telefonun üzerinde bile tefsir var. Git de bak, git al, oku. Hayatını değiştir. Bunun için faaliyet göstereceğiz. Aksi takdirde bu gece Enfal suresinin 73. ayeti kerimesini okuyun eve gittiğinizde. Ra'd suresinin 11. ayetini merak edenler gidip bakacaklardır mutlaka. Ne olacak bu memleketin halinin cevabını orada bulacaklardır. Mübarek Ra'd suresinin 11. ayetini okuyup da ne olacak bu memleketin hali, ne olacak bu insanlığın hali, nedir bu gidişatın sonu, bunun cevabını bulanlar, mübarek Kur'an'la birazcık hemhal olanlar Enfal suresinin 53. ayetine de gideceklerdir. Bakacaklardır. Mübarek Kur'an kendi kendini nasıl tefsir ediyor, onu da göreceklerdir orada. Ama bu gece uykunuz kaçsın istiyorsanız, uykunuz kaçsın. Enfal suresinin 73. ayetini okuyun. Uykunuz kaçsın. Eğer o ayeti kerimeyi okuduktan sonra uykunuz kaçmıyorsa hala, o ayeti bir daha okuyun. Sonra bir daha okuyun. Ta ki uykunuz kaçana kadar. Uykunuz kaçmadıkça o ayeti anlamamışsınız demektir. Yapmamız gereken şey çok kolay. Çok basit. Gündelik hayatın merkezine mübarek Kur'an'ı çekeceğiz. Konuşmamızın ortasında o olacak. Onu sadece şeklen değil, mana olarak, muhteva olarak da aziz bileceğiz. Bakın bu akşam bile mübarek Kur'an'ı anlamak ve mübarek Kur'an'ı yaşamak için bir araya gelmiş müminlerin hayatında bile mübarek Kur'an ancak ikinci sırayı alabildi. Birinci sırayı değil. Önce ayakta durduk. Niçin durduğumuzu da bilmedik. Bir boru öttü. Habire öttü durdu. Ne borusuydu o? Niye öttü o boru? Acaba içimizden kaçımız mübarek Fatiha'yı okudu? Yalı kazığı gibi durduk ayakta. Sonra İstiklal Marşı'nı söyledik. Kaç kişi acaba Akif'in bu duasının arkasından amin dedi? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Amin, amin, amin. Bizim İstiklal Marşımız irticai faaliyetten içeri atılabilir. Çok tehlikeli bir marştır. Onun için zaten ne söylediğini anlamaz hale getirdiler. Onu eğirttiler, büktüler. Ne söylediği? Korkma sönmez bu şafak.
Korkma sönmez bu şafak diyor sanki Akif. Nasıl ya? Sönmeyen şafak mı? Korkma sönmez bu şafak. Öyle mi diyor Akif? Hayır öyle demiyor. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Sönmeyen o al sancak. Şafak filan değil. Şafak söner tabii ki. Ne var? Şafak kararır bir daha aydınlanır. Ama o al sancak sönmez diyor. Öyle söylüyor Akif. Cümleyi ortasından bölersen korkma sönmez bu şafak. Tınk bitti cümle. İkinci cümle nerede başlıyor? Larda yüzen. Lar neresi be? Bizim al sancak larda yüzüyor. Lar neresi? Festeheffe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı. Kavmini aptal yerine koydu. Ta ki söyledik İstiklal Marşımızı ondan sonra. Ancak üçüncü sırada Kelamullah, Allah'ın kelamı üçüncü sırada yerini bulabildi. Biz asıl olanın ne olduğunu unutmuşuz. Biz kendimizi şaşırmışız. Bu sıralamayı doğru yapsaydık ne kaybedecektik? Korktuğumuz bir şey mi var? Kimden korkuyoruz? Neden korkuyoruz? Çünkü biz artık cesaretimizi kaybettik. Bize cesaretimizi veren vahyin kendisidir. Fatiha'yı okumaya başladığımız günde kaybettik onu. Bismillah. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Onu unuttuk biz. Sadece ağzımızda dolaşıyor. Kalbimize henüz inmedi. Yapacak şey çok kolay. Hemen bu gece. Fazla vakit kaybetmeden. Hane-i saadetlerinize gideceksiniz inşallah. Orada güzel, güzel bir abdest alın. 2 rekat bir nafile namazı kılın. Uzun uzun, aslan gibi. Rükû rükûa benzesin, secde secdeye benzesin. Ağır ağır. Ondan sonra Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam o muhteşem duasıyla Rabbinize seslenin. Deyin ki Rabbim kalbimi vahyine aç. Vahyini kalbime aç. Bugüne kadar ihmal ettiklerimi düzeltme imkanı bana ver. Ondan sonra gidin Mübarek Maide suresinin 54. ayetini bir okuyun bakalım. Rabbimiz orada bir şey tarif ediyor. Bizimle ilgili bir tarif yapıyor. O tarifi bir okuyun bakalım. O tarife ne kadar uyuyoruz? O tarif bizi mi anlatıyor? Eğer o tarifi okuyup da ha tamam işte ben de böyleyim diyorsanız vah ki eyvah, başımız çok ciddi belada demektir. Çünkü kul ne zaman ben işi çözdüm tamamdır diyorsa azgınlığın kapısına gelir. Ama eğer o ayetleri okuyup da Eyvah, ben böyle değilim, bende ne çok eksiklik var diyorsanız, elhamdülillah, zil takıp oynayabilirsiniz. Çünkü kendinizi düzeltebilmek için henüz fırsatınız var demektir. Okuyun ve görün, anlayacaksınız. Yarın sabah çocuklarınızla, iş yerinizde, bulunduğunuz, tanıştığınız herkesle paylaşın, anlatın. Dün gece bir ayet okudum. O ayette Rabbimiz şöyle söylüyordu. Farkına varmamışım. Sen de biliyor musun? Gel sana anlatayım deyin.